Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Cenkamak Sanayi firmasına konuk olduk. Ve firma sahibimiz Sayın Cengiz Kurtulan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cengiz Bey, burada fuardayız. İstanbul Fuar Merkezi'nde olmanın, dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte.
Evet.
Belirli amaçlarla katıldık bu fuara. Acaba amacımıza ulaşılabildi mi diye soruyoruz biz de.
Biz de hakikaten beklediğimizin çok üstünde bir ilgiyle karşılaştık. Türkiye'de yeni bir sistemi getirdik, güvenlikli bir sistemi getirdik. İnsanların ciddi anlamda ilgisini çekti. Biz fuardan ziyadesiyle memnun olduk.
Yönetime duyurulur diyoruz.
Evet.
Fuarların büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz hep birlikte.
Evet.
Tabii burada Cenkamak olarak çok kuvvetli bir geçmişe sahibiz.
Evet.
Kahramanmaraş firması olarak İstanbul'dasınız. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Burada Cenkamak deyince gene tekrar ediyorum, yılların tecrübesinin bir aktarımı var bu firmaya.
Evet.
Hemen o hikayeyi sizden dinlemek istiyorum tabii.
Evet.
Cenkamak nasıl doğdu?
Evet. İlk 15 yıl önce biz bu makinalarla tanıştık. Dış cephe uygulamalarında birebir uygulamalarda tanıştık. 7 yıldan beri de üretimini yapıyoruz. 4 yıl Ar-Ge'si süren bir çalışma oldu bu. Kalite son derece bütün teknolojik sistemleri kullanarak piyasaya girdik.
Peki efendim, burada benzer firmalar var malum.
Evet.
Aynı ürün yelpazeleriyle bizlerle buluşan. Bizler neden Cenkamak'ı tercih etmeliyiz dersem?
Şimdi bizim makinalarımız kesinlikle hatayı kabul etmeyen bir sistemdir. Burada bütün detaylarda her şeyde özel üretim, kalite standartların üstünde bir kalite olduğundan dolayı Cenkamak ön planda.
Burada Kahramanmaraş firması olduğunuzdan bahsetmiştik. Kaç metrekarelik bir alanda kaç kişiye istihdam sağlıyoruz?
Evet. 4500 metrekare kapalı alan, 2000 metrekare açık alanda 60 kişilik kadromuzla çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Buradan sevgili kardeşlerimize, uzman kadromuza çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bir ekip işi bu.
Sağ olun. Evet.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Onun dışında Türkiye olarak da bir sonsuz teşekkür geliyor. Çünkü 60 kişi Türkiye şartlarında çarpı 3 dersek 180-200 kişi ekmek yediği bir tekne konumuna dönüşmüş oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye'me sağladığınız istihdamdan dolayı da teşekkür ediyorum size.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden Cenkamak Sanayi firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Güvenlik deyince marka belli diyoruz, Cenkamak. Söz merkez stüdyolarında.